Merhabalar. END 222 Endüstri Mühendisleri için olasılık dersinin ilk bölümü kombinatoryel analizi bu videomuzda. Öncelikle bu garip isme sahip bölüme başlamadan önce bölümü içeriği hakkında biraz bilgi verelim. Ne yapacağız? Öncelikle kombinatoryel analiz ne demek bunu tanımlayacağız. Her ne kadar garip bir terim bile olsa kombinatoryel analizin ilgilendiği problemler bizim lise eğitimimizde, hatta üniversite eğitimimizde oldukça karşımıza çıkan problemler. Kombinatoryel analizin tanımını yaptıktan sonra sayılabilirlik kavramından bahsedeceğiz ve ilerleyen haftalarda bizim için çok önemli olacak bu kavram yanı sıra deney ve deney sonuçlarından bahsedeceğiz. Bu temel tanımlar, özellikle bu temel tanımları iyi anlamak önümüzdeki derslerdeki başarımız için oldukça önemli. Ardından kombinatoryel analizin ilgilendiği temel problem sayma ve bu sayma ile ilgili en sık kullanılan prensipler, kuralları öğreneceğiz. Bunları temel sayma kuralı ve genel sayma kuralı olarak adlandırabiliriz. Bir sonraki aşamada permütasyon kavramından bahsedeceğiz. Permütasyon sayısı nasıl hesaplanır? Çeşitli problemlerde inceleyeceğiz. Son olarak da kombinasyon kavramından bahsedeceğiz. Kombinasyon sayısı nasıl hesaplanır? Ve kombinasyon sayısı ile ilgili olan bizim için oldukça önemli binom kuramından bahsedeceğiz. Ve multinom katsayılardan da bahsederek bu bölümü tamamlıyor olacağız. Öncelikle kombinatoryel analizi tanımlayalım. Nedir kombinatoryel analiz? Kombinatoryel analiz matematiksel sayma kuramını kullanan analiz türüdür. Yani kısacası bizim bir kümenin içerisindeki elemanları saymamızda bize kolaylık tanıyan yöntemlerin incelendiği bir matematik disiplinidir diyebiliriz kombinatorik için. Kombinatoryel analizde bu sayma yöntemlerini kullanan bir kavram diyebiliriz. Peki neden bu konuyu inceliyoruz? Çünkü olasılık hesabı yapabilmek için öncelikle saymayı öğrenmemiz lazım. Çok çeşitli olasılık problemleri çözeceğiz ilerleyen haftalarda ve bu olasılık problemlerini çözebilmemiz için öncelikle bir kümenin içerisindeki eleman sayısını saymayı bilmemiz lazım. Tabii bu aşamada hocam saymak çok kolay bir şeydir. Yani parmaklarımızla sayarız diyebilirsiniz. Ancak her kümenin eleman sayısını saymak bu kadar kolay değil. Hatta ve hatta bazı kümeler sayılabilir özellikte bile olmayabilir.
Şimdi şunu öncelikle anlamamız lazım. Eğer biz bir şeyi sayıyorsak saydığımız şey mutlaka bir kümedir. Yani bir sepetteki yumurtaları mı sayıyorsunuz? Bu sepetteki yumurtalar bir kümedir. Bu kümenin elemanlarını sayıyorsunuz aslında. Dolayısıyla kümeler sayılabilir. Ancak bazı kümeler vardır ki bu kümeler sayılabilir özellikte olmayabilir. Öncelikle sayılabilir özellikte olan kümeleri nasıl ayırt ederiz onu öğrenmemiz lazım. Eğer bir kümenin içerisindeki elemanlar ile pozitif tam sayılar kümesindeki elemanlar arasında birebir bir bağıntı, birebir bir ilişki kurabiliyorsak bu durumda söz konusu kümenin sayılabilir olduğuna kanaat getiririz. Aslına bakarsanız pozitif tam sayılar kümesinin kendisi de sayılabilirdir. Her ne kadar sonsuz sayıda pozitif tam sayıda olsa sayılabilirdir. Burada sayılabilirlik kavramıyla sonsuzluk kavramını ayırt etmemiz gerekiyor. Unutmayın, sayılabilirliğin tanımı o kümenin elemanlarıyla pozitif tam sayılar arasında birebir etiketleme yapabiliyor muyuz? Birebir ilişkilendirme yapabiliyor muyuz? Dolayısıyla bir başka deyişle ben bu kümenin elemanlarının her birine farklı bir tam sayı, pozitif tam sayı ile etiketleme yapabiliyor muyum? O halde bu küme sayılabilir derim. Sonsuz sayıda olsa bile bizim zaten elimizde sonsuz sayıda pozitif tam sayı olduğu için yine o kümenin sayılabilir olduğuna kanaat getirebilirim. Ama bunun dışında sayılabilir özellikte olmayan kümeler de var. Şimdi sayılabilirlik kavramını tanımladık. O zaman birkaç örnek verelim. Nedir sayılabilir kümeleri örnekler? Mesela 2020 yılında gerçekleşen depremler sayılabilir bir küme özelliğine sahiptir. Evinizdeki bir fanusun içine koymuş olduğunuz bilyeler yine sayılabilir özelliktedir. Dünyadaki insan nüfusunun tamamı yine sayılabilir özelliktedir. Bu kümeler sayılabilir kümelere örneklerdir. Ancak sayılabilirlik özelliğine sahip olmayan kümeler de vardır. Bunlar nelerdir? Mesela bir baraj düşünün. Bu barajın ardında biriken su. Bu suyun tamamı bir küme teşkil eder. Ancak bu küme sayılabilir bir küme değildir. Kaç adet su vardır demezsiniz, değil mi? Ne kadar su vardır dersiniz. Bu küme ölçülebilir bir kümedir. Veyahut da bir somun ekmekte kullanılan una biz yine bir küme diyebiliriz. Ancak yine bu küme sayılabilirlik özelliğine değil, ölçülebilirlik özelliğine sahiptir. Bu tür kümeler sayılabilir değildir, ölçülebilirdir. Az önceki sayfamızda pozitif tam sayıların kendisinin zaten doğal olarak sayılabilir olduğunu söyledik. Çünkü zaten sayılabilirliği tanımlayan şey pozitif tam sayılar. Pozitif tam sayılar sayılabilirse negatif tam sayılar da sayılabilirdir. Ve bu iki kümenin bileşimine bir de sıfır eklersek tam sayıların tamamının da sayılabilir olduğunu söyleyebiliriz. Hatta ve hatta tabii ki Ardındaki sebebe girmeyeceğim ama rasyonel sayıların da sayılabilir bir küme olduğunu söyleyebiliriz. Ancak arkadaşlar gerçek sayılar, yani reel sayılar sayılabilir bir küme değildir. Eksi sonsuz ile artı sonsuz arasında kalan sayı doğrusu üzerinde gördüğümüz bütün sayılar bu küme sayılabilir bir küme değildir. Hatta gerçek sayılar kümesinin aralık cinsinden ifade edilen bütün alt kümeleri her ne kadar sonlu da olsalar, sınırlı da olsalar sayılabilir özellikte değildir. Mesela 0 ile 1 arasında kaç adet reel sayı vardır, kaç adet gerçek sayı vardır dediğimizde bu kümenin sayılabilir olmadığını söylememiz gerekir. Sonsuz sayıda vardır demek de doğru değildir. Bu küme ölçülebilir bir kümedir. Bu kümenin ölçüsü bir birimdir. Mesela 5 ile 10 arasındaki gerçek sayıları bir alt küme olarak, gerçek sayı alt kümesi olarak ele alırsak bu kümenin de ölçüsü 5 birimdir. 5'ten 10'a kadar 5 birimlik bir uzunluğu vardır deriz. Dolayısıyla gerçek sayılar ve gerçek sayıların aralık olarak ifade edilen alt kümeleri de sayılabilirlik özelliğine sahip olmayan kümelerdir. Sayılabilir kümelerle sayılabilirlik özelliğine sahip olmayan kümeleri çok iyi ayırt etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ilerleyen haftalarda bu kavramı tekrar gözden geçireceğiz. Şimdi yine önümüzdeki haftalarda olasılık hesabı yapabilmemiz için bir takım temel kavramları tanımlamamız gerekiyor. Deney kavramını anlamamız gerekiyor öncelikle. Deney nedir? Deney insanların inceleme amacıyla gerçekleştiği gözlemlenebilen doğal olguları ya da tatbik edilen prosedürleri verdiği addır deney. Doğal olgulardan kastımız nedir? Mesela hava durumu. Hava durumu her ne kadar üzerinde kontrole sahip olmasanız da bir deney olarak ele alınabilir. Ancak üzerinde kontrole de sahip olduğumuz, kontrol ederek yaptığımız deneyler de mevcuttur. Herhangi bir laboratuvarda yaptığımız deneyleri düşünürsek bu tarz deneylerde üzerinde kontrol hakkına sahip olduğumuz, tatbik ettiğimiz prosedürlerdir. Dolayısıyla amacımız inceleme olduğu müddetçe ister üzerinde kontrolümüz olsun ister olmasın doğal olgulara ya da tatbik edilen prosedürlere biz deney diyoruz. Ve bir deneyin sonunda gözlemlenen gerçekliğe de sonuç adı veriyoruz. Sonuç yine bizim için önemli bir kavram. Sonucu tanımlayabilmek için öncelikle deney kavramını tanımlamamız gerekiyor. Yani ortada bir deney olmadan bir sonuç olmaz. Sonuç deney gerçekleştikten sonra gözlemlenen gerçekliktir. Peki deney gerçekleşmeden önce sonuç hakkında ne diyebiliriz? Şimdi bazı deneylerin ki biz bu deneyleri deterministik deney diyoruz, sonuçları deneyi gerçekleştirmeden önce de kestirilebilir net bir şekilde. Örnek vermek istersek bir binanın en üst katından bir yumurta atmak sonucu kestirilebilen bir deneydir. Ne olacağını, bu deneyin sonunda ne olacağını tam olarak kestirebiliriz. Elbette ki yumurta kırılacaktır. Biz bu tür deneylere deterministik deney adı veriyoruz. Ancak bazı deneyler vardır ki deneyi gerçekleştirmeden önce sonucunu net bir biçimde kestiremeyiz. Hatta bu deneyin sonuçları gerçekleşmeden önce çeşitlilik içeren deneylerdir. Bu deneylere biz rastsal deney diyoruz. Çok basit bir örnek verelim. Bir zar atışı. Bir zarı attığınız zaman sonuçları çeşitlilik içerebilir. Yani bu deneyi gerçekleştirmeden önce hangi sonucun geldiğini önceden kestiremezsiniz. Ama biliyorsunuz ki 6 tane farklı sonuçtan biri gerçekleşecektir. Yani sonuçları, olası sonuçları bir çeşitlilik içermektedir. Elbette ki deneyi gerçekleştirdikten sonra bu sonuçlardan sadece birini gözlemleyeceğiz. Ama bu deneyi rastsal yapan şey önceden deneyi gerçekleştirmeden önce sonucunu kestiremememiz ve alternatif olası sonuçlara sahip olmasıdır. Bir başka rastsal deney örneği de iskambil destesinden, iyi karılmış bir iskambil destesinden iki kart çekme deneyidir. Çektiğiniz kartların ne olacağını önceden kestiremezsiniz ve çok sayıda olası sonuca sahiptir bu rastsal deney. Şimdi burada soru şu. Ben bir zar atışı yaptığım zaman 6 tane farklı sonuçla karşı karşıya kalacağımı biliyorum. Yani bu sonuçları sayabiliyorum. Peki <clears throat> 52 tane karttan oluşan bir iskambil destesinden iki kart, rastgele iki kart çektiğim zaman kaç farklı sonuçla karşılaşabilirim? Bu sorunun cevabını merak ediyorsam bu kadar aşikar bir cevap olmadığını bilmemiz gerekiyor. Yani diğeri gibi işte kübün altı kenarı var. Altı kenarı olduğu için de 6 tane farklı sonuçtan biri gelecektir gibi çok basit bir şekilde açıklayamıyoruz bu sorunun cevabını. Tabii ki liseden kalma bilgilerinizde basit cevaplar şu an verebiliyoruz. Hatta bazılarınız veriyordur. Ancak bu noktada şunu söylememiz lazım. İşte bu tür rastsal deneylerin olası sonuçlarını, adedini sayabilmek için bizim kombinatoryel analiz tekniklerine ihtiyacımız var. İşte o yüzden kombinatoryel analiz öğreniyoruz. Eğer burada bir kombinasyon hesabı yapmamız gerekiyorsa, bir permütasyon sayısı hesabı yapmamız gerekiyorsa, bu tarz hesaplamalarla ilgilenen matematiksel bilim dalına biz kombinatorik adı veriyoruz ve bu yöntemlerde kombinatoryel analiz yöntemleri adı veriyoruz.
Olasılık kuramında bizim çözdüğümüz problemlerin birçoğu sadece rastsal deneyin olası sonuçlarını saymakla rahatlıkla hesaplanabilir. Buna bir örnek vermek için de ilk sorumuzu çözelim. Bu bizim çözeceğimiz ilk basit olasılık örneği. Elbette ki ilerleyen haftalarda çözeceğimiz olasılık sorularını bu soruyu çözdüğümüz gibi çözmeyeceğiz. Bu soruya vereceğimiz çözüm çok ilkel bir çözüm aslına bakarsanız. Çok fazla matematik kullanmadan sadece sezgilerimize dayanarak bu olasılık hesabını yapmaya çalışacağız. Ama göreceksiniz ki burada bahsedilen bir rastsal deney olacak bu soruda. Bu rastsal deneyin olası sonuçları olacak ve biz bu sonuçları sayarak olasılık sorusunu çözmeye çalışacağız. Yani temel prensip aslında gelecekte çözeceğimiz olasılık problemleriyle aynı, ancak tabii ki buradaki kadar ilkel bir biçimde çözmeyeceğiz. Diyor ki bir iletişim sistemi birbirine benzeyen 4 antenin yan yana dizilmesiyle kurulacaktır. Kurulan sistemde birbirine komşu iki anten aynı anda arızalı olmadığı müddetçe sistem işlevsel olacaktır. Bilinmektedir ki elimizde bulunan ve ayırt edilemeyen 4 antenden ikisi arızalıdır. Şimdi soruyu anlamaya çalışalım. Elimizde 4 adet anten var. Bunların iki tanesi arızalı, iki tanesi değil. Ancak biz hangilerinin arızalı olup olmadığını ayırt edemiyoruz. Bu da soruda verilmiş. Bu 4 tane anteni yan yana dizerek bir iletişim sistemi kurmaya çalışacağız. Ama eğer arızalı antenler yan yana gelirse, yan yana birbirine komşu olursa bu sistem işlevsel olmayacak, çalışmıyor olacak. Aksi halde eğer arızalı antenlerin arasında çalışan bir anten olursa bu durumda da sistemin çalışacağını söylüyor soru. A şıkkı bize bunu soruyor. Antenlerin arıza durumuna göre kaç farklı sıralaması söz konusu olabilir? Aslına bakarsanız bu antenler birbirinden ayırt edilebilir antenler olmuş olsaydı kaç farklı şekilde sıralanabilir sorusunun cevabı farklı olurdu. Ancak burada özellikle belirtiyor ki soruda antenlerin arıza durumuna göre kaç farklı sıralaması olabilir? Yani şunu demek istiyorum. Herhangi bir sıralamada çalışan iki antenin yerini değiştirdiğiniz zaman yeni bir sıralama, farklı bir sıralama elde etmiyorsunuz. Yani mesela birinci ve dördüncü sırada çalışan antenler varsa ve bu iki antenin yerini değiştirdiğiniz zaman yine arıza durumuna göre aynı sıralamayı elde etmiş oluyorsunuz. B şıkkında sorulan soru ise bu dizilimlerden, bu sıralamalardan kaçı işlevseldir, kaçı işlevsel değildir? Bize onu soruyor.
Son olarak da oluşan sistemin işlevsel olma olasılığı soruluyor. Aslına bakarsanız B ve C şıkkını A şıkkını cevapladıktan sonra oldukça rahat bir şekilde cevaplayabiliriz. Şimdi çalışan bir anteni W harfiyle working anlamına gelen çalışan anteni W harfiyle, arızalı anteni de defective olarak nitelendirelim D harfiyle. Bu durumda aşağıdaki 6 dizilimden herhangi biriyle karşı karşıya kalacağız. Rastgele bir dizilimde. İlk iki anten çalışır, son iki anten arızalıdır. Birinci ve üçüncü anten çalışırken ikinci ve dördüncü anten arızalıdır. 1 ve 4 çalışırken 2 ve 3 arızalıdır. Bu dizilimlerden 3 tanesi, diğer 3 tanesinde de 1 ve 4 arızalı iken 2, 3 çalışır. 1 ve 3 arızalı iken 2, 4 çalışır. 1 ve 2 arızalı iken 3 ve 4 çalışır. Ne yaparsanız yapın bu 6 dizilimden biriyle karşı karşıya kalacaksınız. Rastgele antenleri yan yana dizdiğiniz zaman. Peki bu 6 sayısını biz nasıl bulduk hocam diyorsanız bunu tabii ki bu bölümün ilerleyen sayfalarında öğreniyor olacağız. Ancak şu aşamada sezgilerimize dayanarak şunu diyoruz. İlk antenin çalıştığını farz edelim. İkinci çalışan anten bu durumda ikinci, üçüncü ya da dördüncü pozisyonda olabilir. Aynı şekilde ilk antenin arızalı olduğunu farz edelim. İkinci arızalı anten de bu durumda ikinci, üçüncü ya da dördüncü pozisyonda olabilir. Bunun dışında da başka bir seçenek olamaz. Yani biraz kafamızı kullandıktan sonra aslında 6 tane farklı dizilimin söz konusu olabileceğini ve bunların dışında hiçbir dizilim olamayacağını görmek aslında işten değil. Tabii daha karmaşık problemlerde bu kadar basit değil bu 6 tane alternatif dizilimi yazdığımız gibi. Şimdi tabii rastgele bir dizilim yapmış olduğumuz için bu 6 dizilimin herhangi birinin diğeriyle eşit olasılığa sahip olduğunu farz edebiliriz. Çünkü ben zaten antenlerin hangileri çalışıyor, hangileri çalışmıyor bunu bilmiyorum. Dolayısıyla bu 6 dizilimin 6'sı da eşit şansa sahip benim dizilimim esnasında. Peki bu dizilimlerden hangi dizilimler işlevsel değildir? Sorudaki tanıma göre eğer iki tane anten, arızalı anten yan yana durursa sistem işlevsel olmayacaktır. Bu durumda da birinci, üçüncü ve altıncı dizilim işlevsel olmayacaktır diyoruz. 2, 4 ve 5 işlevsel bir sistem verecektir. Soruda sorulan olasılık da neydi? İşlevsel bir sisteme sahip olmanın olasılığı nedir? Bu 6 tane eşit şansa sahip dizilimden 3 tanesi işlevsel olduğuna göre benim rastgele dizilimim sonucunda sistemin işlevsel olma olasılığı 6'da 3'tür. Ya da sadeleştirme yaparsak 0.5'tir diyebiliriz.